Adet kanunlarında tekamül vardır. Yani bir şey başlandığında mükemmel olamaz. Değil mi? Yani matematikte, fizikte, kimyada hangi ilme bakarsanız bakın, her şey telahuk ve efkarla birbirinin üzerine yardım ederek İbn Sina'nın birinci gündeki tıbbı ile bugün çok değişik vaziyet var. Ama neden? Çünkü üzerine çok binmiş, inkişaf etmiş. Halbuki aleyhissalatü vesselam Efendimiz getirdiği dinde, şeriatta, hukukta, fıkıhta, içtimaiyatta getirdiği düsturlar son noktada düsturlar. Yani ancak beşeriyet bin beş yüz sene o birinci gündekine uyabilirse güzel yapabiliyor. Telahuk efkarla birbirinin üzerine ilim ilavesiyle bunu da şöyle yapalım, bunu da böyle yapalım tarzında değil. Birinci günde yaptığı ibadetin, taatın, içtimaiyatın, adaletin, askeriyenin her ne var ise yaptığı her şey son noktada. Ancak beşeriyet bin beş yüz sene, belki on bin sene daha gitse ona ne kadar yaklaşabiliyorsa o kadar güzel olabiliyor. Elbette bu sadakatinin, doğruluğunun en mühim delilidir.